İsmail abi!
Hop! Ah! Şirin kız! Ne yaptın?
Nasıl?
Ne yaptın yani? Hayırdır?
İsmail abi, ben sana bir iş teklif etmeye geldim.
Vallahi mı? Ne işiymiş o?
Yeni bir markanın maskotu olacaksın.
Maskot mu?
Evet, böyle çok güzel pelerinin de olacak. Öyle gezeceksin sokaklarda.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın acaba duyuyor mu şirin kız? Sen koskoca İsmail abini maskot mu yapacaksın el aleme şimdi?
Ama İsmail abi bu çocuklar için bir proje.
He.
Yani senin sayende daha iyi eğitim alabilecekler. Daha iyi okullarda okuyabilecekler.
Duymuyorum ki seni, bağırsana biraz.
İsmail abi bu çocuklar için bir proje diyorum. Yani birazcık da çocuklar sevinse olmaz mı?
Olmaz olur mu? Tabii olur ya. Olmaz mı ya? Çocuklar sevinsin. Vallahi insanın neresinden yakalayacağını çok iyi bilen bir insansınız biliyor musunuz Sayın İşveren Bey? Ay Sayın İşveren... Aman işte neyse Sayın İşveren Hanım diyeyim de geçsin gitsin. Peki nasıl bir şey ki bu maskotluk tam olarak? Neymiş yani?
Şimdi şöyle, sen süper kahraman gibi olacaksın.
Evet.
Böyle upuzun bir pelerin olacak. Ondan sonra böyle sokaklarda böyle böyle dolaşacaksın ve yardıma muhtaç kişilerin imdadına yetişeceksin. Ne diyorsun İsmail abi? Yapabilecek misin?
Ya senin o ağzından çıkanı gerçekten laf olmadığının farkında değilsin. Senin İsmail abinin dedesinin bacanağı süper kahramandı bir kere. Tam denk geldi biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, görüncek adam.
Kim?
Görüncek adam, görüncek adam.
İmdat! Bırak! İmdat! Yardım edin! İmdat! Bırak! İmdat!
Bırak kadın!
Bırak! Yardım edin!
Bırak!
Ne orada duruyorsun be adam? Yardım etsene. Ne? Hiç anlamadım ki. Yardım etsene, adam gitti baksana.
Tamam, yardım etmeye çalışıyorum işte ben de.
Nasıl yardım bu ya? Öyle dikiliyorsun orada.
Ne yapayım? Görüncek adamım ben.
Kimsin?
Görüncek adam. Benim öyle doğaüstü başka güçlerim yok. Görünebiliyorum bir tek. Geldim görünürüm. Korkar diye düşündüm. Korkmadı. Ne yapayım? Görüncek adamım çünkü ben.
Hadi be oradan aptal.
Oho ama sen öyle süper kahramana aptal maptal dersen hiç hoş olmaz. Ondan sonra neden bizden çıkmıyor süper kahraman öyle mi? Bravo ya. Bravo. Zaten işe geç kaldım.
Ha.
Velhasıl kelam yani süper kahramanlık bizim hep genlerimizde varmış. Biz hep süper kahramanmışız zaten. E ben ne zaman başlayayım işe o zaman madem öyle?